Üniversite yıllarınızla ilgili bir anınızı bizimle paylaşır mısınız? Anı çok da şimdi aklıma gelir mi ki düşünmem lazım. Şöyle bir şey aklıma geldi. seksen üç yılında ben başladım üniversiteye. Ee, o zaman daha yeni on iki Eylül ihtilali olmuş. Sınıfımızda çok aşırı solcu bir arkadaş vardı. Bir gün bana dedi ki, sen dedi sizinkileri, yani namaz kılanları, Müslümanım diyenleri topla bir yere. Ben de dedi bizim solcuları toplayayım dedi. Orada dedi onlara bir konuşma yapalım dedi. Dedim ki önce gel dedim seninle biraz konuşalım. Yok dedi, konuşmaya gerek yok dedi. Zaten dedi sen bellisin, ben belliyim, biz zaten anlaşamayız dedi. Biz dedi evvela dedi ikimizin de karşı olduğu bu sistem bir değişsin. Ondan sonra kendi aramızda kozlarımızı paylaşırız dedi. Dedim ki biz daha sonra kozlarımızı paylaşacağımız kimselerle bir araya gelemeyiz. İslam'ın hareket metodu bu değil. Peygamberimiz tevhidi söyleyerek ortaya çıktı ve e, kafirlerle birlikte bir hareket başlatmadı. Tevhidi bir hareket, safi, temiz bir hareket başlattı. Bulanık bir hareket değil. Safi bir hareket metoduyla safi bir hareket meydana gelir. Safi bir hareket, safi bir İslam medeniyeti meydana getirebilir. Bulanık bir hareketin meydana getireceği bir İslam medeniyeti yoktur. Bunun gibi tabii bir sürü hatıralarımız var da bir tane yeterli.